Şimdi arkadaşlar on altıncı soruda verilen şemaya göre e, ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi şemada bir numaralı olay fotosentezdir. iki ve üç numaralı olaylar solunumdur. Biz biliyoruz ki solunum sırasında enerji açığa çıkar. O yüzden on altıncı sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. on yedinci soruya bakalım. Şemada verilenlere göre bir, iki, üç öncüllerinden hangilerine ulaşılabilir diyor. Şimdi şemada arkadaşlar üç canlıdan oluşan dört farklı besin zinciri oluşturabiliriz biz. Canlılardan K ve L üretici, P ise otçul, M ve T de etçildir. Buna göre cevabımız A seçeneği bir ve iki olacaktır. on sekizinci soruda ise e, periyodik tablo üzerinde bazı elementlerle harfler gösterilmiştir. Bu elementlerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar periyodik tabloda aynı grupta bulunan elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Ancak burada K elementi hidrojen olduğu için ne olacak? Ametal olacak. L elementi ise metal olduğundan kimyasal özellikleri bakımından benzerlik göstermezler. Periyodik tablodaki yatay sıralara periyot, dikey sıralara grup diyoruz. Şimdi L ve K ile aynı grupta, M ile aynı periyottadır. Şimdi N elementi periyodik tablonun ikinci elementidir ve son katmanında iki elektron bulunur. Bu neydi? sekiz A'daki istisnaydı. Helyumdu. Şimdi K metal, L metal, M yarı metal, N ise soy gazdır. Bu durumda bizim doğru cevabımız C seçeneği olacak.